Ağzına dayayacağım mermiyi piçin oğlu. Sen köpek gibi havlarken ben inşaattan mala vuruyordum. Senin gibi köpekleri ben çok gördüm bu stadyumda, hep havladılar. Ta ki benim aleti görünce sustular, göt oldular. Aa, le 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 le. Şimdi anladınız mı beni kaşmerler? Le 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 le. Şimdi anladınız mı beni kaşmerler? Ağzına dayayacağım mermiyi piçin oğlu. Sen köpek gibi havlarken ben inşaattan mala vuruyordum. Senin gibi köpekleri ben çok gördüm bu stadyumda, hep havladılar. Ta ki benim aleti görünce sustular, göt oldular, göt oldular. Aa, le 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 le. Şimdi anladınız mı beni kaşmerler? Le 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 le. Şimdi anladınız mı beni kaşmerler? Aa, le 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 le. Şimdi anladınız mı beni kaşmerler? Le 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 le. Şimdi anladınız mı beni kaşmerler? Le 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 le. Şimdi anladınız mı beni kaşmerler? Le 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 le. Şimdi anladınız mı beni kaşmerler?